Bir gerilmeden konuşma imkanı verecek misin insanlara?
Tamamen bunun için geldim. Avukat hanım, aile psikoloğu mu yoksa evlilik danışmanı mı demem lazımdı?
Hiç yanlış anlaşılmak istemem. Ben buraya Meryem Hanım'ın misafiri olarak davetliyim. Yani bir psikolog ya da avukat olarak gelmedim. Boşanmış bir ailenin kızıyım. Hiç istemem evliliklerin sonlanmasını.
Bunun için mi boşanma avukatı oldun? Ya da o boşanma dilekçesini imzalamak için yardımcı oldun Meryem'e?
Bazı evlilikler vardır ki her iki tarafa da zarar verir. Özellikle de çocuklara. Dediğim gibi ben boşanma travmasını atlatamadığım için boşanma avukatı oldum. Ve bütün çabam evliliklerin bitmemesi yönünde.
Bizim evliliğimiz için ne gibi bir çaban var?
Hızır. Özgür Hanım'ı buraya çağırdım ki belki sen boşanmanın ne demek olduğunu bilmiyorsundur, sana anlatsın. Senin hayatında bir değişiklik olmayacak. Sen gene çocuklarınla haftada iki kere, üç kere görüşebilirsin. O çok önemsediğin pazar kahvaltılarını gene yapabilirsin. Yani çocuklarından değil, benden boşanıyorsun.
Yani sadece koynuna giremiyorum Meryem Hanım, öyle mi?
Ona boşanmasak da giremediğin için senin hayatında büyük bir değişiklik olmayacak boşanınca. Ama ben boşanmak istemiyorum. Yuvamı, ailemi çok seviyorum. Başka yerde, başka biriyle bir yuva kurmak istemiyorum diyorsan onu da konuşalım.
Hele siz bir konuşun. Ben sizin ne konuştuğunuzu bir dinleyeyim. Lüzum gördüğümde size cevap vereceğim.
Ya baba. Ya sen böyle kaba bir insan değilsin. Neden bir yabancının yanında kendini kaba gibi gösteriyorsun ki?
Kitaplar okuyorsunuz. Filmler falan seyrediyorsunuz. İnternete girip çıkıyorsunuz. Peki, siz hiç benim gibi namı olan, benim gibi hayatı olan bir adamın evlilik problemlerini bir restoranda masaya yatırıp konuştuğunu duydunuz, gördünüz mü hiç? Bence ben kaba bir adam değilim. Annenizi ve sizi çok sevdiğim için burada oturdum. Hiç tanımadığım bir hanımefendinin benim evlilik problemlerimle ilgili sorduğu her soruyu tek tek cevaplıyorum.
Ne güzel söylediniz Meryem Hanım'ı ve çocukları sevdiğinizi. Sevgi varsa evlilik bitmemiştir.
Bizim evliliğimizin bittiğini sana kim söyledi? Güzelim.
Ben
Sen ne zamandan beri benimle ilgili bir şeyin bitip başlamasına karar veriyorsun?
senin başka kadınlarla olan ilişkilerinin başlayıp bitmesine karar veremediğim için bugün buradayız.
Buradayız diye buna karar verebileceğini mi düşünüyorsun?
Önüne dön atlan. Dön önüne.
Baba. Ya bizi kaybetmekten hiç mi korkmuyorsun?
Zeyno, benim sizi kaybetmeyi düşünmekten korkmadığım tek bir an bile yok. Ama siz ufacık bir problem yüzünden babanıza olan saygınızı yitirdiniz.
Benim yerimde başka biri olsaydı ananızı boşar, kapının önüne koyar, sizin yüzünüze bakmaz, gider başka biriyle bir yuva kurar, keyfine bakardı.
Öyle mi? Senin bunu yapmaya hakkın var Hızır. O zaman sen boşa beni. Kapının önüne koy. Çocuklarımla baş başa bırak. Git kiminle nerede yuva kurmak istiyorsan yuvanı kur.
Anne, senden böyle bir şey isteyen yok. Babam az önce bir hata yaptığını söyledi.
Hatadır evet. Ama ben öyle bir şey demedim. Siz hepiniz öyle bir şey dediğiniz için demeyeceğim de.
Küçük bir problem dedim baba. Bu bir hata değil mi?
Bak oğlum, küçük problem küçük problemdir. İnsanları problemleri değil, hataları öldürür.
Yani diyorsun ki hiçbir şeyden vazgeçmeyeceğim. Boşanmayacağım da, bildiğimden geri durmayacağım da.
Aynen öyle diyorum. Boşanmayacağım da, bildiğimden de geri durmayacağım da.
Özgür Hanım, Hızır Bey anlaşmalı boşanmaya sıcak bakmıyor. O zaman biz davamızı açalım.
Nasıl isterseniz.
Şimdi beni iyi dinleyin. Kimse, ama kimse, devletten başka hiç kimse bana dava mava açamaz. Hadi yapın da göreyim.